0. Evet, şimdi kıymetli arkadaşlarım kaldığımız yerden yine devam edelim. Biraz önce ne bahsetmiştim? Hücreleme yönteminden bahsetmiştim. Hücre ne? Önce hücre damarlarına kadar iniyorum. İndim, indim, geliyorum. Baktım şuraya. 12, 16,
20.
Yani D, B, A, B, D, B, D, A üçgeni dik üçgendir. Özel üçgenim var. Pisagor üçlüsü var. 12, 16, 20.
20.
Peki yine hücreleme sistemine geçiyorum. Şu adama bakıyorum. A, E, C'ye bakıyorum. 9, 12,
15.
9, 12,
15.
Dolayısıyla hücreleme sisteminden tekrar bakıyorum. A, B, C'ye bakıyorum. A, B, C'ye bakıyorum. A, B, C üçgeni nasıl bir üçgen?
Dik.
15, 20, Dolayısıyla gel gelelim yine başımın belası, gönlümün kara sevdası çıktı.
25.
15, 20, 25. Özel bir durumu vardı. Yine hatırlatıyorum. Yine hatırlatma ihtiyacı duyuyor. 90 dedim. A, B, C dedim. Dikme indirdim. Hemen 15, 20, 25. Yüksekliğim kaçtı? 12 idi. Bilginiz olsun. Ya hocam bu ikizkenar üçgenin dik üçgene ne alakası var? Onu anlatacağım. İkizkenar üçgenin neyi meşhurdur?
Diki.
İndirdi ki.
Bitirişi.
İndirdi ki.
Bitirişi.
O zaman indiriyorum diki. Baktığım zaman tabanı iki eş parçaya böler. Ben neyi anlatmıştım?
Kia.
Kia'yı anlatmıştım. Kia neydi? Kenarortay, ikizkenar, yükseklik, açıortay, muhteşem dörtlü.
İkizkenar, yükseklik,
Ben birazcık fantastik yol kullanmak istiyorum. Şuradan bir tane dikdörtgen yapmak istiyorum. Mert'in simetri hastalığı var ama olsun. Bu adam 8 ise bu adam kaçtır?
8.
AC uzunluğum 10 birim. Şuraya T diyorum. AT 8. Peki TC Türkiye Cumhuriyeti'ne ne kalır?
6.
6 kalır. 6, 8, 10.
10.
İkisini kullandım. Şu uzunluğa ne kalır?
4.
Peki ben şu benekli üçgene bakıyorum. Benekli üçgende 4, 8. Dik kenarlar arasında iki kat kavramı var. O zaman küçüğün kök 5 katı cevaptır. Bu da çok güzel bir soru. Hoş bir soru. Ben aynı zamanda Kia'yı tamamlamak adına ne yapıyorum?
Açıortay.
Korsanları işaretliyorum. Korsanları işaretliyorum. Cevabım 4 kök 5 olarak bulunmuş olur. Yine ben bunu aslında merdiven sorusu diyorum. Hocam merdiveni soldan mı alayım sağdan mı alayım? Sağdan alıyorum.
Sağdan almak sünnet. Bir sünneti gerçekleştirelim o zaman. Ben ne yaptım? Bir tane dikdörtgen oluşturdum. Bakıyorum. Bu adam kaç?
4,
4. 4 ise 4. Peki BC'yi ne vermiş bana?
12,
BC'yi 12 vermiş. Bu soruda şunu sorar. A noktası ile D nokta arasındaki en kısa uzaklığı sorar. Ya da AD uzunluğum nedir der. Peki BC uzunluğum 12 ise bu adam kaç olur? Hemen şu hareketi yapıyorum. Pijamalı üçgene bakıyorum. Gafur üçgenin Avrupa yakasındaki 9. Şimdi hücrenin dışına çıktım.
12,
12, 15.
15,
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Cevabım ne çıktı? 15 bulunmuş. Güzel bir soru. Gerçekten karşımıza yine çok çıkacak soru tipinden bir tanesi diye düşünüyorum. Yine hücreleme sistemine geçiyorum. Önce küçükten başlıyorum. Şu küçüğe bakıyorum. Buraya T diyorum. A, T, B üçgeninde. Dik kenar uzunluğumun bir tanesi 9. Diğer dik kenar uzunluğum 12. 9, 12, 15'tir.
5, 15,
Hücreleme sistemini düşündüğümde şimdi neye gidiyorum? Büyük üçgene gidiyorum. Büyük üçgene bakıyorum. Abicik üçgeni. Abicik. Abicik üçgeninde bir dik kenarım 8. Bu adam 15.
17,
8, 15.
17,
Öyle bir şarkı var sanki. 8, 15 yok. Kameraman arkadaşım 8, 15 diye bir şarkı mı var ya?
Hey 15'li vardı.
Yok. 8-15 yolları mı? Yok. Hey 15'li 15'li Tokat yolları taşlı. Bu arada sesim güzeldir. Bugün biraz boğazım ağrıyor ama. 8, 15 17 üçgeninde cevabım 17.
17,
Aslında ben fazla cevap yazmayı sevmiyorum. Genelde diyorum ki x eşittir şansına ne çıkarsa. Ya da bahtına ne çıkarsa. Çeviriyorum, yanmasın diye çeviriyorum. Oo. Güzel bir Pisagor sorusu. Güzel bir iş. Ama burada benim yapabilmem için ne yapmam lazım? Bu kısımları ne yapmamız lazım? Eksik vermiş. O zaman biz ne yapalım? Şu adama 5 diyelim. Olur. Bunun adına ne denir biliyor musunuz? Teknik hata denir. Teknik hata. Melia Leventerler yazarken teknik bir hata yapmış. 5'i yazmamış. Eline sağlık yine teşekkür ediyorum. Şimdi hücreleme sistemiyle çalışıyorum. 4, 5, 3, 4, 3, 4, A, D, B, A, D, E, 3, 4, 5.
3, 5, 5,
Şimdi hücreleme sistemine giderek büyüyorum. Pis tırtıl, hain tırtıl. Neden yedin yapraklarımı kıtır kıtıra bakıyorum.
Ben yedin yapraklarımı kıtır kıtır.
8, 17.
15, 12,
Bu adama ne kadar? Devam ediyorum. Devam ediyorum. Daha hücreyle daha büyüğe gidiyorum. Gitgide küçükten büyüğe gidiyorum.
Bu adam kaç birim?
12.
Bu adam kaç?
20.
12, 16, 12, 16, Peki 12 burada, 3 burada, 15.
20. 20.
Bura kaçtı?
16.
Geriye ne kaldı? Biricik. Biricik, biricik kaldı. Yani cevabım x eşittir 1. Yani x eşittir 1'dir diye düşünüyorum. Bu da güzel bir soru. Gerçekten 3, 4, 5'i kullandırmış. 8, 15, 17'yi kullandırmış. 12, 16, 20'yi kullandırmış. Benim çok hoşuma giden bir soru. Yıllar öncesinde kitabımızda 2009 yılında çıkarttığımız kitap, 2008'deki kitaptaki yer alan sorular bunlar. Oo, aslında bu bir dik yamuk. Dik yamuk görünce ne yapıyorum? Dikdörtgen yapıyorum. Ya da ben dik yamuğu ne yapıyorum? Ya da dik üçgen yapıyorum burada. Bu adam 4 ise dikdörtgenden bu adam kaçtır? Bu adam kaçtır?
12.
Çünkü dikdörtgende karşılıklı kenar uzunlukları birbirine eşit ve paraleldir. 4, 4. Bu adam kaçtı? 20. 4'ünü kullandım. Ne kaldı?
16.
16. Minnacık bir 90 yaptım. 12, 16, Ya hocam şunu merak ediyorum.
20.
Ya burası 12 uzun, 16 kısa. O zaman ben ne diyorum? Bu çok önemli. Şekle aldanma. Şekle aldanma diyorum ve cevabımız x eşittir 20 bulunur. Ne yaptık? Hemen dikdörtgen yaptım. Yaptıktan sonra 4'e 4 dedim. 12, 12. Ne kaldı buraya?
16.
16 kaldı. 12, 16, 20. 12, 16, 20 üçgeni ne yapıyorum ben? Değerlendiriyorum ve çeviriyorum. Yine Pisagor üçlülerini çok güzel kullandıran bir soru. Gerçekten. 5, 12, O zaman ben pijamayla başlıyorum.
13.
Pijamalı. Pijamada ne var değerli arkadaşlar? Pijamada 5, 12, Şimdi neye bakıyorum?
13.
Pis tırtıl, hain tırtıl, neden yedin yapraklarımı kıtır kıtır üçgenine bakıyorum. 9, 12, O zaman y değerim kaç çıkar?
12. 15. 15.
9, 12, 15. Yine hücreleme sistemiyle devam ediyorum. Peki en büyüğüne bakıyorum. En büyüğünü de mosmorla çiziyorum. Kalın morla çiziyorum. Kalın. Kalınla çiziyorum.
Kalınla çizdim ve gördünüz. 12, 16, 20.
20.
12, 16, 20.
20.
O zaman ne yapacağım değerli arkadaşlarım? Z diyor. Z artı Y eksi X nedir diyor. Devam ediyorum. Z değerim 20, Y değerim 15, X değerim 13. Devam ediyorum. 35 eksi 13, X eşittir 12'dir. Yine Pisagor üçlüsünü çok güzel kullandıran bir soru.
Hocam.
Hocam yeni nesil sorularda 22 çıkar, 22 çıkar. Buraya da yine ne diyorum? Yine teknik hata. Ne diyor Orhan Gencebay? Hatasız kul olmaz. O zaman ne diyor bir şarkıcı? Hatamla sev diyor beni. Beni gerçekten hatamla sevin. Evet, devam ediyorum. Yine hücreleme sistemiyle devam ediyorum. Ben bakmayı değil, görmeyi öğretiyorum. Bakmayı değil, görmeyi öğretiyorum. 9, 12,
15.
12, 16, 20.
20.
12, 16, 20. Sevinme 16. 16'yı sormuyor bana. Bana pis tırtıl, hain tırtıl, neden yedin yapraklarımı kıtır kıtır, yırtıl.
Hain tırtıl,
16, 9'u çıkartsam ne kalır kıymetli?
7.
O zaman C'de ne bulunur?
7.
7 bulunmuş olur. Bu da çok güzel, hoş bir soru diye düşünüyorum. Gerçekten bugün süper bir çalışma oldu. Benim hoşuma gitti. Aa, Nescafe dahi üçü bir arada, ben niye yalnızım? 6, 8, 10.
10.
Peki iki alanı
Bir bedava.
Senden, benden, bizden.
Bizden.
Ne yapıyorum ben buna? Senden, benden, bizden. O zaman iki parçaya böldüğümde 5, 5, 5. Neyi soruyor bana sevinme 10 diye? X eşittir 5. Ama x5 BMW değil. Ona dikkat etmeni istiyorum. X5 say sonuç olarak 5. <laughs> Çok kötü bir espri diyebilirsiniz ama benim hoşuma giden bir espri diye düşünüyorum. Bunu anlatmıştım. Hipotenüs uzunluğu dikgen uzunluğundan kaç fazla?
1.
1 fazla. Topla.
81. Değil 121.
Olur. O da teknik hata. 121. Bir fazla olduğundan dolayı karekökünü alıyorum.
15.
X eşittir 11. Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Devam ediyorum. Devam edelim. Kağıt gitmemle gitmem diyor ısrarla. Oo, çok sıra dışı bir soru. Aslında burada hem dikdörtgen var. Ben F'den şuraya bir dikme indirim. Ya bir de bu adama indirim dikmeyi bakalım. İndiriyorum. Hep indiririm ben. Şimdi buradaki şuraya R diyorum. Rize'nin R'si diyorum. Dikdörtgeni görüyorum.
3 ise bu adam kaçtır?
3.
Peki. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Şimdi eksik olan bir şey var gibi mi yok gibi mi bilmiyorum. Görmek lazım. Sizce var mı eksik bir şey?
Var gibi hocam ya.
Var gibi. Yok gibi bence. Buraya ne kalır?
9.
Doğru mu?
Evet.
Buranın tamamı 16.
Evet. 16. 16. Peki. O zaman şunu düşünmem gerekiyor. Şunu düşünmem gerekiyor. İyi dinlemeni istiyorum. Bu adama da 4 vermesi gerekiyor. Biz hazırladık şu an. Bu adam 4 ise bu adama ne kalır?
4.
Bu adam ne olur?
4.
Niye? Dikdörtgenden dolayı 4 olur. Peki şu ifadeye Trabzon'un T'sine ne kalır?
12.
12.
12 kalır. Dikkat ederseniz hep ne yapıyorum? Hücreleme sistemiyle parçalıyorum. Dikdörtgen oluşturmaya çalışıyorum. 9, 12.
15.
Şimdi aklınızdan şu geçebilir. Ya hocam artık böyle soru kalmadı. Hayır, sen bunları bilmeden yeni nesil soruyu çözemezsin, yorumlayamazsın zaten. Adam ne diyor? Ahmet Bey'in diyor tarlası var diyor. Yok bu tarlayı buraya satmış diyor. Sınırları budur diyor. İşte diyor Ahmet Bey buradadır diyor. Traktörü burada diyor. Yürüyerek gidecektir diyor. Traktörüne binecektir diyor. Aslında hikayeleştiriyor. Bu, tabii ki bu hikaye soruları değil. Hikaye soruları daha sonra ne yapacağız? Dik üçgenle ilgili çözeceğiz diye düşünüyorum. Peki bununla ilgili bir soru çözmüştüm. Ben sağdan yapmıştım. Bu sefer de soldan gidiyorum. Bu sefer sünneti gerçekleştirmiyoruz. Çektim. Yine dikdörtgen yaptım. Bu adam 4 ise 4. BC'yi kaç vermiş? 7. Bu adam da 7 olmalı.
Hı hı.
Peki burayı soruyor. A ile D nokta arasındaki en kısa uzaklığı da sorabilir. Ya da AD nedir de diyebilir. O zaman 7. Bu adam 7.
7.
7, 7.
7 kök 2.
7.
7. Neymiş?
7.
7. Çok basit. Yine klasikleşmiş bir soru. Yine anlatmıştım. Hipotenüs uzunluğu dikgen uzunluğundan bir fazlaysa topla. Karekökünü al.
4001.
4001. Sanki ISO markası gibi oldu. ISO 9001 vardı ya. <laughs> Aynı onun gibi oldu. Şimdi 9002 mi çıktı bilmiyorum. Kameraman arkadaşım şu an ISO'nun kaçındayız? O da